Merhaba arkadaşlar, benim adım Havva. Soyadım Ulu. altı B sınıfında okuyorum. Murat Çiftkaya'nın Bilgelik Öyküler kitabının Nehrin Bu Yakası adlı öyküyü size seslendireceğim. Şimdi de bana ayıracağınız dakikalar için size teşekkür ederim. Bir gün birlikte yolculuk yapan iki keşiş nehrin kenarından geçiş geçmişler. Orada bir kadın gördüler. Nehir güçlü ve hızlı biçimde aktığı için kadın karşıdan karşıya geçemiyor, çaresizlikle orada bekliyormuş. Keşişleri gören kadın onlardan çaresizce yardım istemiş. Keşişler kadınlara el vurmamak, kadınlara dokunmamak hakkında yemin etmelerine rağmen bir keşiş kadını sırtında karşıdan karşıya geçirmeyi kabul etmiş. Keşiş karşıdan karşıya geçirdikten sonra arkadaşıyla yollarına devam etmişler. Birazcık gittikten sonra diğer keşiş dayanamayıp sormuş. Yeminini bozup da o kadını karşıdan karşıya niye geçirdin demiş. Kadını nehirden geçiren keşiş usluca durmuş. Sonra usluca şunları demiş. Arkadaşım, ben kadını saatler önce sırtımda taşıyıp nehrin bu yakasında bırakmıştım. Ama görüyorum ki sen ha, onu hala aklında taşımaya devam ediyorsun demiş. Öykülü, öykülerimiz burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, öykülerle kalın. Görüşürüz.